Kankilerim hepiniz GEBLO İLE AYŞO kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Ayşo Reis'i Dubai'ye götürüyorum kankiler.
Yok ya. Allah Allah.
Tam burada durdurup flashback girecekti. Oradan da Dubai vlogundaki maceralarımızı, Dubai'deki görüntülerimizi göreceğinizi sandınız değil mi arkadaşlar?
Şaka kanka. Şaka yaptık oğlum.
Ama ne yazık ki o kadar ünlü bir YouTuber olamadık. Hala düşük bütçeli bir YouTuber olduğumuz için gerçek Dubai'ye gidemedik aşkım. Bugün seni P U B G Mobile'deki Dubai'ye götüreceğim.
O da olur aşkım. Bir gün gerçekten gitmek nasip olur inşallah bize de. Şimdilik oyunda gidelim bir görelim en azından nasıl bir yermiş. Ama benim kombin yapmam lazım. Dubai kombini.
Sen kombinini yapa dur. Ayşe böyle Dubai kombini mi olur? Çöle gidiyoruz. Çöle. Çölde böyle ne yapacaksın sen ya?
Böyle uygun mu giyinmem lazım o zaman bekle.
Bembeyaz giyinmen lazım.
Bembeyaz mı?
He. Bu arada arkadaşlar ileride inşallah Ayşe Reis'le evlendiğimizde, aha buradan size söz veriyorum.
Bir şey olmaz mı?
Bugünün tarihini de not alın. Ayşe Reis'i balayına Dubai'ye götüreceğim.
Nasip de varsa.
Yok aşkım, Dubai'ye balayına gidersek sonraki beş yılımız sıkıntı. <laughs> Gerek yok.
Yani belki bir sponsor falan buluruz YouTube'dan ya. Neyse ne yaptın aşkım? Tam böyle çok iyi. Tam bir Dubai kombini yaptın ha. Burj Khalifa'ya böyle seninle tırmanırız.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil. Her
Gerçek bu iyi mi?
İyi iyi.
Bir de şöyle çok iyi oldu şimdi, ne dersin?
<laughs> Allah Allah. Neyse arkadaşlar, parkurumuz ahanda burası Dubai City Fight.
<laughs>
Buradan şuraya da V S atacağız. Bakalım nasıl bir haritaymış. Bu Dubai ile ilgili bir haritadır. Burada tüm modern bina yapıları, oda mağazalarının her yerinde her şeyi gösterdiği özellikle Burj Khalifa binasını görebilirsiniz. Dünyanın en uzun binası olarak geçen Burj Khalifa ahanda burada editör kardeşim de şöyle yan tarafa koyar. Burj Khalifa nasıl bir bina? Hatta oyuna girdiğimiz zaman da iki binayı yan yana getiririz. Bakalım parkuru yapan kişi ne kadar gerçekçi yapmış. Aşkım hazırsan V S'mize geçelim mi?
Ben hazırım ama kankiler siz de biz de Dubai'ye gelmeye hazırsanız şu an bir like attınız. Kanalımıza abone değilseniz abone oldunuz. yüz bin olmamıza da çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyoruz. O zaman aşkım ben hazırım. Kankiler de like'ını attı, abonesini oldu. Videomuza geçebiliriz.
Hadi hep beraber Dubai'ye. Aşkım önce Dubai'de bir tur atalım. Ne diyorsun? Ondan sonra V S'mize geçeriz.
Aynen öyle yapalım aşkım. O zaman sen benim yanıma gel. Ben şu an bir kıyafet dükkanının önündeyim. Adı da Ayra.
Ayran mı?
Evet.
Arap dükkan herhalde. Ben de Navera'nın önündeyim gülüm. Navera'ya gelsene. Makyaj malzemeleri satıyor herhalde.
O ne?
Ruj falan var tabelasında.
Yemin et. Geliyorum.
Oğlum ne güzel yapmış lan adam. Arkadaşlar ve Burj Khalifa. <laughs> Editör kardeş yan tarafa bir koysana Burj Khalifa'ya. Benziyor mu? Yani. Yapmış lan en azından.
Önce birbirimizi bulsaydık, beraber gezseydik.
Ya gülüm kafanı kaldır zaten Burj Khalifa'yı görebiliyorsun. Burası Dubai sahil arkadaşlar. Benim dedem eskiden Dubai sahilde simit satarmış. Şey yedi günlere be.
Kars Shop'un önündeyim şu an.
Ben berberdeyim. Gülüm ne kadar çöpü, ben gidiyorum sen geliyorsun ya. Bu V S çok büyükmüş arkadaşlar. İki kişi için kaybolduk la Dubai'de.
Bulamıyorum ki seni. Gerçekte gitsek de kayboluruz yavrum bu arada. Hala bulamadım ben, bu arabaların orada bekleyeyim seni, sen bana gel.
Ateş etsene gülüm. Duydun mu?
He, sen şu taraftasın.
Tamam.
Biz buradayız.
Ha gördüm seni. Bekle aşkım, geliyorum.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Hadi gel.
Aşkım vurma ama vurma bak, uça uça geliyorum.
Tamam berez. Başka bakacağımız yer neresi var? Gel seni şu makyaj. Makyaj yeri. Kadınlar kuaförü mü erkekler kuaförü mü burası ya?
Navera ruj var yavrum, Allah aşkına kadın tabii.
Beyin bedava.
İki gideyim oraya bir makyaj yapayım geleyim, bekle.
Hadi git.
Ya vurma bak, sana gelmek ister misin?
Geldim bile gülüm. Selamun aleyküm. Ben de şurada.
Aynalar.
Ayşe gel sana bir gelin başı yapayım ben.
Gelin başı sen, Allah korusun.
<laughs>
Ben şuraya bir oturayım. <laughs> Oturamadım.
Hadi bakalım. Zınk.
Bir maşa yap. Ya aşkım bak vurma, maşa yaptıracağım saçımı, git.
Ne yapayım?
Tamam hadi yap. <laughs>
<gasps> Sen ayıp etmedin mi?
Ayşe'cim kusura bakma canım. V S haritası artık V S atmamızı istiyor bizden çünkü zaman geçiyor.
Okay.
Burada ne varmış? Tenis oynuyorlar herhalde burada sahilde. Ateş et gülüm, nerede olduğunu öğrenin.
Ben enayi miyim ateş edeyim de öğren.
Baksanız arkadaşlar, zengin bir ülke olduğu için nereden baksanız her binanın çatısında bir adet helikopter var. Hatta binanın çatısına araba çıkartmış eşşoğlu beş kulaklar.
E ben geldim, yoksun kuaförde.
Çık gülüm çık oradan arkadaşlar. Burada var ya dörde dört altıya altı falan oynayacaksınız. Çok keyifli olur ya. Böyle Ayşe Reis'le birbirimizi aramak ölüm. Ayşe bir yer belirleyelim, hep oradan çıkalım, birbirimizi vurmaya çalışalım. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun sen?
Haydi hadi bakalım.
Bir de sessiz sakin geliyor. Kuş bakışı.
<laughs>
Dubai manzarası. Gülüm gel Burj Khalifa'nın önünde savaşalım. Ya ama
Ağlama hadi oyna.
Haydi ben senin nerede doğduğunu öğrendim. Bu saatten sonra beni bir kere bile vuramazsın.
vuramaz mıyım?
Vuramazsın.
Emin misin?
Neredesin? <laughs> Burada niye doğmadın sen?
Beri bak beri beri.
Lan!
<laughs>
Son dakika gördüm biliyor musun aşkım?
Ulan ulan.
Oraya nasıl çıktın?
Ben çıkarım. Sen neredesin şimdi? Bana nerede olduğunu söyle.
<laughs> Ben var ya hiçbir yerde değilim.
Arkadaşlar efsane lan, çatıların üstünde falan dolaşmak.
Nasıl çıkıyorsun? Ben de çıkayım.
Sen çıkamazsın aşkım artık. Çok geç. Çok ama çok geç. Tam şu anda Burj Khalifa binasının önündeyim gülüm. Hatta Burj Khalifa binasının çatısındayım.
Yemin et. Ha abarttın. Oraya kadar uçamazsın ki.
Neredesin sen?
Sen nerede olduğunu söyle bana dürüstçe.
Ama hadi gel artık bir savaşalım. Ben Burj Khalifa'nın önündeyim diyorum sana.
Ben oraya geliyorum.
Lan nereden geliyor?
Dümdüz geliyorum. Karşop'un oradayım.
Karşop'un orada değilsin. Şu anda yalan söylüyorsun.
Karşop'un oradan geçtim.
Nasıl ya?
Demek ki sen de orada değilsin.
Ece ben vallahi oradayım.
Hain.
Aşkım işte buradayım bak, Karşop'un önündeyim. Ya aşkım nereden koştum?
<laughs>
Sana yazıklar olsun gerçekten.
Yazıklar olsun bu yaptığına. Neredesin ulan Ayşo? Senin doğduğun yeri ben bulamadım ha.
Ayrah'ta doğuyorum.
Ayrah mı?
Evet, ayran gibi.
Ayrah mağazası nerede ya? Ben onu bir türlü bulamadım.
Bu tarafta kıyafetçi, dönen kıyafetler falan var. Gel oraya da bakalım bir.
E gel diyorum sana Burj Khalifa'nın önüne.
Vurma beni. Yavrum bak geliyorum. Bu kez de vurursam bir daha oradan gelmem ha. Sen koşarsın.
Tamam tamam şu an çatıdayım zaten.
Tamam gel oraya götüreceğim seni gel.
İndim gülüm şu anda. Neredeyim biliyor musun? Berberin oradayım.
Ulan ne berberi, ben Karşop'un oradayım.
Abicim ayran nerede?
Tamam götüreceğim seni gel. Gördüm seni bak, vurmuyorum. Gel.
Zaten vuramazsın ki.
Aşkım bak.
Hadi gülüm nerede? Ayıp ettin.
Yok oraya daha yakın senin doğacağın yere, o yüzden.
Cidden ayıp ettin. Sen bu yaptığın ayıbın cezasını çekeceksin reis. Hiç kusura bakma.
Aşkım bak Karşop'un orada doğuyorsun ya, buraya daha yakın bak. Uçtuğun yerde kal, gördüm seni, helikopterin <laughs> tepesine doğru uçtu. Görüyorum seni bak, vurmuyorum.
Ama la zaten vuramazsın.
Gel aşkım ayrahı göstereceğim gel. Bak gel tam ayrah burada.
Ben zaten burada doğuyorum. Ayran benim dibimde miymiş? Aa spor salonu.
E şuradaymış işte.
Ece spor salonu var burada.
Tamam gel oraya da gidelim.
Girdim içeri. Ne güzel yapmışlar lan.
Vurma aşkım dur, iki spor yap. Aa çalışıyor lan.
Nasıl? Oo. <laughs> Çok iyi yapmışlar eleman.
Ne oluyor? Aşkım harbiden çalışıyor.
bir iki üç bir iki üç. En son aşamada.
Bak bana bak bana.
<laughs>
Aşkım bu nasıl olabilir?
Ece tamam hadi gel hayatım.
<laughs> Geliyorum, bu neymiş? Birazcık ağırlık kaldırmayalım mı?
Burada ağırlık kaldırma makineleri. Dumbbell'lar. Burada bir şey var. Puan işareti. Ha tartı gülüm, tartıya çıktım, yetmiş beş kiloyum. Baksana.
Oo çık bakayım, ben çıkayım.
<laughs> E geç yandakine çık.
Çık.
Allah Allah ikimiz de aynı kiloyuz.
Ben de yetmiş beş.
Oh, oh, nasıl tek yedin?
<gasps> Canımı azaltıp nasıl tek yediğimi mi sordun sen bana?
Hayatım cidden kusura bakma.
Böyle bir soruya nasıl cevap verebilirim?
Oğlum burada da kafe var. Adam harbi yapmış lan. Bence bu zamana kadar ki en iyi harita, ne diyorsun?
Ben seninle konuşmuyorum.
Arkadaşlar çok iyi be.
Sen hala spor salonunda mısın? Sen hala spor salonunda mısın?
Hala spor salonunda takılıyorum da ayrağı hala bulamadım. Nerede ya bu ayrağı? Mermi yapmışlar, silah ne yaptı?
<laughs> Ayran üstündeyim ben şu an. Sen beni hayatta vuramazsın.
Nasıl vuramam?
Havada vuracağım seni, hazır mısın?
Hayır! Ayşo dur! Ayşo dur! Sakın!
Ulan <laughs> kıpraşma.
Ayıp edersin.
<laughs>
Ayıp ama ya.
Ha, şimdi yaktım çıranı. Çıranı da yaktım. İnter.
Çıranı da yaktım, çıranı da yaktım.
<laughs>
Bu ayrahı göremeyeceksin.
Ya
Gene havada ölecek.
şu Burj Khalifa'ya bakıyorum da şu an. Ayşe durur musun?
Ulan ben kolsuz muyum ne?
Ne kadar komik.
Biz demek ki var ya yan yana doğuyormuşuz ha. Hadi.
<laughs> Kafamı çıkartırsam ölecekmişim gibi bir his var içimde.
Kafanı çıkarsan da.
Çıkartmasam da öleceksin.
Nasıl lan? Sen oyuncu musun?
Ha burada doyuyormuş lan. Biz de boşu boşuna birbirimizi arıyorduk ya. <laughs>
Eyvah.
E var dendi.
Yandım ki ben.
Bakın şimdi arkadaşlar iyi seyredin. Her indiğinde ölecek. <laughs> Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Ne olursun vurma şu. Yaralarımı sar ölmeyelim. Ölmemi bilmesinler.
Nasıl? Bomba mı atılıyormuş?
Öldüğümde söyleyin. Gel hayatım gel.
Melih bak uçuyorsun.
Aşkım sana geliyorum, vurma lan.
<laughs>
<laughs> Yazıklar olsun.
Seni havada bombayla uçurayım mı?
Yavrum bak yapma böyle şeyler.
Yaptım bile artık çok geç. Bu ne? Canın gitti mi reis?
Gitmedi.
<laughs> Ya ne kadar çaresiz baksanıza. Oha! Ne?
Sence çaresiz miyim?
Nasıl yaptın reis onu?
No scope. Oha molotof.
<laughs> Nasıl iki tane yedi?
Nasıl?
<laughs>
<laughs> Artık daha da vuramazsın beni.
Nasıl vuramam?
<gasps> Nasıl? Nasıl? Başka çatı yok mu ya uçacak?
Oy. Abi çok keyifli lan bu harita arkadaşlar.
<laughs>
Kesin oynayın yani. <laughs> Ben indirmem reis.
Yavrum artık şuradan insem mi?
Cidden indirmem seni aşağı. Kusura bakma. Bu çatıya insan ne olacak? Ne yapabileceksin? Lan nereye düştün?
Ne oldu? Planların tutmadı mı? Aşkım aşkım.
İnan ki tutmadı.
Şimdi seni nereden görebilirim? Oha!
<laughs>
Buraya gelmiş. Ay aklım çıktı.
Selamun aleyküm aşkım aşkım.
Aklımı çıkarttın aşkım aşkım. Ne ara indin?
Oğlum suya da giriliyor lan. Ben dedim burayı ben kapatmıştır da. Ama sudan çıkmıyor. Hayır. Eşo beni vur, sudan çıkmıyor. Eşo.
Vurmam.
Ya abicim nasıl çıkmıyor? Saçmalık ama kardeşim benim. Dubai plajında.
E sen şimdi yanmadın mı?
Niye? Sanki vurabileceğim de. Oo! <laughs> Eşo gözünü seveyim, helikopter iniş yapıyorum.
Ben nasıl vuramadım?
Vuramaz ki. Helikopterden mermi işlemiyor aşkım.
Yemin etsene.
<laughs> Bak benim mermim de gelmiyor.
Dur bakayım. Harbi işlemiyor. Nasıl?
Benim de gelmiyor ki mermi.
E bu saçmalık.
Saçmalığım daniskası, şu binaya konmaya çalışacaktım, konamadım.
Aşağı mı düştün?
Ey ya.
Sen yandın.
Şaka yaptım.
Yalancı. Aşkım sen şimdi görersin.
Ben şu Arap binasına hiç girmedim.
Bekle.
Bir gireyim bakayım. Oh be. Gel hayatım gel. <laughs> Seni bekliyorum.
<laughs>
<laughs> Ne oldu aşkım?
Yazıklar olsun. Ben elimden silahımı...
Aşkım! Aşkım koş, sana gelinlik aldım. Damatlık da var, koş.
Git sünnet kıyafeti o.
Ne sünnet kıyafeti lan, böyle sünnet kıyafeti mi olur? Arkadaşlarınıza gelinliğin üstüne çıktım. Ha şu
Bana anca oyunda mı gelinlik alıyorsun?
hareketlere bak ya. Ee, canım var ya birdi. Rushlayacaktın. Aa yanıyorum, ne yapıyorsun Eşo? Yandım ki. <laughs> Ne yapıyorsun reis?
Bekle aşkım, sen oradan çıkamayacaksın.
Diyorum bana hiçbir şey olmaz. Şu an bulunduğum yere gelmez. <laughs> Ne yapıyorsun, elinde patlayacak. Hayır.
Hadi gelmesin.
Eşo. Hadi bakalım.
Nasıl?
Ne? Oh!
Nasıl oldu lan? Helal. Helal helal yavrum da bu nasıl oldu?
Ay. Ayrak kıyafet dükkanı. Damatlığınız ve gelinliğiniz çok uyguna yüz dirheme alabilirsiniz. Nerede ya bu şu?
Nereye kayboldun sen gene?
Allah Allah. Yukarıda mı ya? <laughs> Ulan Ayşe.
O bomba var ya, o bomba.
<laughs> Ya nasıl vurmadı be?
Ne oldu? Gel havadan şimdi. Gel.
Evet, sanki vurabileceğim de. Burj Khalifa'ya çok gitmek istiyorum biliyor musunuz? Allah inşallah nasip eder ya oraları görmeye. Gitmeyen YouTuber kalmadı ya biliyor musun? Bir biz kalmışızdır. Ya nasıl lan?
Ama nasıl ya? Aa.
Dererem, dererem, düş, uç. Bu sefer havada vuracağım.
Niye hiç ateş etmeyi kesmiyorsun?
Niye keseyim?
Beni vuramazsın.
elli mermiydi. <laughs> Vuruyorum.
Beni havada vuramazsın.
Ulan son saniye oraya kaçtın, yandık.
Hadi. Ne oldu bir korkuyorsun herhalde aşkım.
Neredesin sen, gene bomba atıyorsun. Ben anladım.
Neredesin aşkım? Çık çık hadi çık, vurmayacağım seni.
Neredesin?
Hadi.
<gasps> Hain domdom seni gidi seni.
<laughs> Ya aşkım.
Bekle.
Buna var ya bir gün dört kişi beş kişi ya da takipçilerimizle girmemiz yok mu bu haritaya?
Var bence, bu harita kalabalık, çok efsane olabilir.
Arkadaşlar bizimle birlikte oynamak isteyenler varsa bakın yapmanız gerekenler çok basit. Bu videoya bir like atıyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz. Yoruma da I D'nize bıraktınız mı? Aranızda seçtiğimiz üç beş kardeşimizle bu haritayı. Hadi bomba savaşı var mı?
Hadi çıkart kafanı.
Sadece bomba. Sadece bomba.
Hadi. Eline bomba aldıktan sonra mı dedim bunu?
Yo. Bak kaçtı mesela, süpersin.
Bak. Bak demek ki öyle. Demek ki öyle. Anladın mı? O bombayı bana atma ihtimalin yoktu.
Öyleyse. <laughs> Bak şimdi sana acıyor muyum?
Komik misin?
Bir sayı vermeyeceğim. Beni çok sinirlendirdi.
Ama bomba dedin.
Bombanın süresi bitti gülüm. <laughs>
Bomba mı normal mi? Bak beni sinir etme.
Bomba bomba hadi. <laughs> Ayşe bomba.
Aşkım bomba diyorsun, vuruyor.
O hareketlere bak. <laughs>
Aşkım bak sinirlen. Bir dur dur, inmeme izin ver.
Hop indin mi? Hop. Nasıl güzel oynadın sen canım bir. Hareketlere bak ya. kırk yıllık e-sporcu. Allah.
Ayıp oluyor.
Ne oldu? Oh! <laughs>
Kap, ben kafa attım tavaya. Sen bana tava atmadın.
Aynen aynen.
Ulan ne kadar eğlenceli, ben çok sevdim bu modu ya.
Ya bak sinir oluyorum ya. Gitmek istiyorum bu Dubai'de.
Dubai'den gidelim. Nereye götüreyim aşkımı?
<laughs> Havası bana yaramadı.
Nereye götüreyim prensesimi?
Nasıl ya? Ay.
Ah be gülüm.
Aşkım.
Canım var ya bir.
Ama
Ne yeleğim var, ne kaskım var.
Ayşo oynuyorsun ha.
<laughs> Aman ne oynuyorum.
Vallahi oynuyorsun. Arkadaşlar kimler beğendi bu haritayı?
Artık havada öleceksin. Konuş sen kankilerle.
Vuramazsın ki daha. Bir tane şansa bana vurdun. Ee, şimdi kalmadın mı açıkta? Bak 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 refleks atacak bana. Mermim bitti mi ne yapacaksın? Bak şu an bitti mesela. <laughs> Hayır! Aşağı düştüm ben şu an.
Neredesin? Lan! <laughs>
Selamünaleyküm aşkım.
Gel tava gel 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 gel. Canımı azaltmadan gel. Hainlik yapma.
Allah! Eşo dur.
Gelsene.
Eşo ayıp ediyorsun. Eşo ayıp ediyorsun ama bak ha.
Sen, seni var ya seni.
Yeleğim yok ya, kopmuş biliyor musun?
Aşkım bırak o... Bak ama ayıp ettin.
Ayıbın yolu kayıp.
Ne oldu? Ne oldu?
Sen bana tava at, ben bu oyunu silerim.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil. Her
Ya silmem de bu maçı bitiririm. Atamazsın reis.
Lan fırlatı almış.
Attırmam.
Ver tavamı.
<laughs>
Yumruk yersin, tavamı ver.
Sen tava atamıyorsun, yumruk nasıl atacaksın?
Böyle.
Aşkım canım full full. Canım gitmiyor bile. Bu arada yeleğim de yok biliyor musun? Bak silah çekersen zınk diye indiririm seni.
<laughs>
Uh bitsin mi artık? Yoruldum lan gülüyorum. Yeter, ne Dubai'ymiş be. Başımıza güneş geçecek ya Dubai'de.
Ben sana tava atmak istiyordum.
Atamazsın aşkım, atamazsın. Canım şu an bir mesele. Attın attın bak yaklaşıyorum sana da. Yeleğim de yok.
Aşkım gel. Seni çok özledim, gel.
Geldim. <laughs>
<laughs> Ama dur yerinde.
Hayır! Hayır! Ya şu canım bir yelek zaten yok arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Valla değişik bir harita, değişik bir map bulup sizlere getirtmeye çalıştık. E şurayı sen haritayla ilgili düşüncelerini söyle, sonra videomuzu kapatabilirsin.
Ben çok beğendim. Kankiler de beğendiyse birlikte oynayabiliriz aşkım aşkım. O zaman kankiler videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Oley be! <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kankiler.